Tatilimizi Türkiye'de Akdeniz'de geçirdik. Ee, Kuruluş Osman'ın da burada bir aydır açık olduğunu öğrendik.
Burada bulunmak bizim için çok büyük bir gurur tabii ki.
Bodrum'a, Antalya'ya gelen turistler sonra da yönünü İstanbul'daki işte bu platoya çeviriyor.
Diriliş'i, Osman'ı, Yunus Emre'yi, Destan'ı, işte Mehmetçik Kurtulan Mağara'yı e, izlediler, çok da sevdiler ve e, burasının açıldığını duyulunca e, gelmeye başladılar.
Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman ve Destan gibi tüm dünyada izlenme rekorları kıran dizilere ev sahipliği yapan Bozdağ film platoları kapılarını ziyaretçilerine açtı.
on yıl önce hikaye ilk başladığım andan itibaren aslında bir pilotomuzun var olmasını hayal etmiştim.
Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman ve Destan başta olmak üzere başarılı dizilere yıllardır ev sahipliği yapan dev plato bir ay önceye kadar turizme açıldı. Ve açılır açılmaz çok sayıda ülkeden Türk dizisi hayranlarının akınına uğradı.
I watched Ertuğrul. It's a really nice show, and it's just amazing to be here and see where everything was filmed and made.
Ben aslen Yemenliyim ama Kanada'dan sırf bu platoyu görmek için buraya geldik. Burada olduğum için çok mutluyum. Seti ve çekildiği yeri görmeyi çok istiyordum.
Uh, we actually came all the way from Canada.
Dünyanın birçok bölgesindeki insan ziyarete giriyor. Farklı dinlerden, farklı milletlerden insanlar bu platoları birçok devlet başkanı ziyaret etti. İlk açıldığı an platoya Latin Amerika'dan ilk gün ziyaretçilerimiz geldi mesela. Hem ülke turizmine çok büyük yatırım, kültür turizmi açısından çok önemli.
Kaleler, şehirler, çarşılar, saraylar, yüz kırk dört dönüm araziye kurulan platoya gelen ziyaretçiler tüm gün içeride kalarak tarihe tanıklık ediyor.
Gelen ziyaretçiler ilgiyle izledikleri o dizinin setini sadece gezmekle de kalmıyor. Bununla birlikte Türk tarihinde büyük bir önemi olan otçuluk ve atçılık deneyimini de yaşıyor. Nereden geliyorsunuz?
Belçika'dan geliyoruz ee, ve iyi ki de geldik, iyi ki de bu güzelliği yaşıyoruz.
Gezdiniz mi çadırları?
E, tabii ki kesinlikle, hatta e, şunu da söylemişliğim var. Keşke o dönemde doğup büyüyen bir nesil olmuş olsaydık diyorum.
Platoya gelenlerin yaşamadığı deneyim neredeyse yok. İşte demir dövmede onlardan bir tanesi.
Buraya geldiklerinde ziyaretçilerimiz tam gün geçiriyorlar. Gösteriler izliyorlar, restoranlarımızda yemek yiyebiliyorlar, etkinliğe katılıyorlar.
On binlerce kişiyi ağırlayan dev plato her gün sabah on ve akşam yirmi saatleri arasında ziyaretçilerini kabul ediyor.
Evet, evet, evet sevgili misafirlerimiz. Gösterimizi beğendiniz mi?